Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle maklube tarifimi paylaşmak istiyorum. Muhteşem bir ana yemek tarifi. Tarifimiz için tencereme etlerimi alıyorum. Tenceremi öncesinde iyice kızdırdım. Etlerimi mühürlüyorum. Birkaç dakika etlerimi mühürledim. Etlerim mühürlendi. 3 su bardağı su ekliyorum. Tuzunu ekliyorum. Düdüklü tencerede pişireceğim etlerimi. Kapağını kapatıyorum. Derecesini 2'ye alıp fıslamaya başladıktan sonra 20 dakika pişirdim. Patlıcanlarımı halka halka doğradım ve tuzlu suda bekletiyorum. Aynı şekilde pirinçlerimi de sıcak suyla ıslattım ve bekletiyorum. Yağlı kağıt üzerine biraz sıvı yağ gezdirip fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Üzerine patateslerimi diziyorum. Patateslerimi fırında kızartacağım. Üzerine biraz yağ gezdirip fırça yardımıyla tekrar sürdüm. Patlıcanlarımı da aynı şekilde hazırlıyorum ve fırınımda kızartıyorum. Fırınımın en yüksek ayarında kızarttım. Eğer isterseniz yağda da kızartabilirsiniz. Ben hafif olması için fırında kızarttım. Etlerim pişti. Soğuduktan sonra kapağını açtım ve etlerimi içerisinden çıkartıyorum. Suyundan bir bardak kullanacağım pilavımı yaparken. Tencereme biraz sıvı yağ alıyorum. Pirinçlerimi suyunu süzdüm. 50 gram kadar tereyağı ekleyip tereyağı eriyene kadar pirinçlerimi kavuruyorum. Tereyağım eridi, pirinçlerim çok güzel bir şekilde kavruldu. 1 su bardağı et suyu, 2 su bardağı normal su kullanıp tuzunu ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. Ocağımın altını kıstım ve kısık ateşte iyice demlenene kadar, suyunu çekene kadar pişirdim. Bakın pilavım pişti. Çok güzel tane tane oldu. Yuvarlak borcam kullanıyorum. Böyle ısıya dayanıklı bir kap kullanın. Patlıcanlarımı ortası boş kalacak şekilde dizdim. Üzerine biraz tuz serptim. Daha önce tuz serpmemiştim. Tuz kullanmamıştım çünkü. Eğer isterseniz kızartmadan önce de tuzlayabilirsiniz. Ortadaki boşluğa biraz etlerimden koyuyorum. Tekrar bir sıra daha patlıcan dizdim. Üzerine pilavımdan alıyorum. Böyle hafif bastırarak yerleştiriyorum.
Çok fazla doldurmadım bakın. Yarısına kadar doldurduktan sonra kalan etlerimin hepsini üzerine aldım. Daha sonra da kalan patlıcan ve patateslerimi dizdim. En son tekrar pilavdan üzerine alıyorum ve bastırarak yerleştiriyorum. İyice bastırarak yerleştirdim ve şimdi servis tabağıma ters çeviriyorum. Eğer isterseniz öncesinde 10 dakika fırınlayabilirsiniz. Sıcak sıcak servis ederseniz çok güzel olacaktır. Yemeğimiz hazır. Dediğim gibi sıcak servis etmek için öncesinde 10 dakika fırınlayabilirsiniz. Nefis bir lezzet oldu. Ben bu şekilde süsleyerek servis ettim. Sizler dilediğiniz gibi üzerini süsleyebilirsiniz. Eğer isterseniz bu tarifi porsiyonluk güveç kaplarında da hazırlayabilirsiniz. Tek tek herkesin tabağına çıkartıp sunum yapabilirsiniz. O şekilde sunumunu daha kolay yapabilirsiniz. Ama bu şekilde de sunumunu yapabilirsiniz. Pilavımız tane tane, etleri, patatesleri, patlıcanları nefis oldu. Muhteşem bir ana yemek. Çok da doyurucu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.